Ondan memnunuz.
Belediyesi de aynı. Geldiler, oturdular, gidiyorlar. Gel gel, otur otur git. Al al ye, al al ye.
Orayı takip etmiyorum, bilmiyorum.
Bakmıyor. Bakmayınca ne yapayım? Bakana söylüyoruz, bakmayana da söyleyeceğiz tabii.
Çok memnunuz. Çok memnunuz yani. Allah razı olsun hepsinden de. Onlar olmasa biz duramayız ayakta.
Büyükşehir'inkinden çok, yani Büyükşehir'e çok fazla gitmiyorum ama bazı şeylerinden rahatsız. Mesela belediye otobüslerinden. Büyükşehir Belediye otobüslerinin ek seferlerini kaldırdıklarını duydum. Ankara'ya giderken çok fazla yığılma olduğunu görüyorum. Çok rahatsızım bu konuda.
Yani Büyükşehir'in belediyesinin çalışmalarını biz görmüyoruz. Şu anda Çubuk'ta herhangi bir faaliyetleri yok zaten.
Büyükşehir acık iyi gibi geliyor.
CHP tarafına geçtiği için biraz aktif. Aktif olmak zorunda. Yaklaşan bir seçimler var. Genel ve yerel seçimler var. Aktif olmak zorunda. Çalışmalarında memnunlukla karşılaşıyoruz.
Büyükşehir'de o da çalışıyor da o da sadece onun belli bir çalışma işte sorumlu ana caddeler var yani bir şey olarak.
Memnun musun?
Çubuğa yok, memnun değilim ben.
Memnunuz.
Ama Mansur Yavaş çalışıyor. İşi gücü rast gitsin. Mansur Yavaş geleceğin başbakanı olsun. İnşallah da olur. Dilerim Mevla'dan. Ha böyle söyle.
Beğenmiyorum. Niye beğenmiyorum? İşte bu otobüslerde dalgalanma oluyor. İşte bu hava muhalefetinden dolayı ilgilenilmiyor falan, buna benzer bir şeyler.